Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Korkmam konu anlatımı soru bankamızdaki çalışmalarımıza kesin ve imkansız olay olasılık değeri ile devam ediyoruz. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Bilgi kutumuzla başlayalım. Bakın burada olasılıkla ilgili bütün bilgiler verilmiş burada. Kesin ve imkansız olayla ilgili örnekler de verilmiş. Bunları iyi incelediğinizde karşınıza çıkan birçok soruyu yapabilir hale geleceksiniz çocuklar. Eşit şansa sahip olan olaylarda her bir çıktının olasılık değeri eşittir. Bakın eşit şansa dediği eşit sayıda olan olaylarda. Bu olasılık değeri 1 bölü n'dir. N olası durum sayısını temsil etmektedir. Birazdan örnekte daha iyi anlayacağız. Bakın kalem kelimesindeki harflerden rastgele birinin seçilmesi olayında olası durumlar K, A, L, E ve M harflerinin gelmesidir. Yani biz kalem kelimesinin harflerini kartlara yazsak, eşit büyüklükteki kartlara yazsak, torbanın içerisine atsak ne gelebilir? Bir tane kart çektiğimizde K gelebilir. A da gelebilir, L de gelebilir, E de M de gelebilir. Ve bu harflerin her birinin gelmesi eşit şansa sahiptir. Çünkü her birinden birer tane var. Bu harfler arasında herhangi bir harfin gelme olasılığı, mesela A'nın gelme olasılığı 5'te 1'dir. E'nin de gelme olasılığı 5'te 1'dir. Çünkü 5 tane kart var. Bir tanesi E. Evet, her durumda gerçekleşecek olaylara kesin olay denir. Kesin olayın olma olasılığı 1'dir. Bakın kesin olayın olma olasılığı 1'dir. Havaya atılan hilesiz bir zarın üst yüzüne gelen sayının 10'dan küçük olma olasılığı nedir? Kesindir. Çünkü zarın üzerinde 6 tane rakam yazıyor. 6 yüzü var. Atıldığında üst yüzüne gelme olasılığı 1'den 6'ya kadar olan sayılardır. Hepsi de 10'dan küçük olduğu için kesinlikle 10'dan küçük olma olasılığı vardır. Bunun da işte olma olasılığı 1'dir diyoruz. Gerçekleşmesi mümkün olmayan olaylara da imkansız olay denir. İmkansız olayın olma olasılığı da 0'dır. Ne derler? Şansım var mı? Yok. Yüzde kaç? 0. Gerçekleşmesi mümkün olmayan olaylara bunu diyoruz. 0 diyoruz değeri. Olasılığının değeri. Havaya atılan hilesiz bir zarın üst yüzüne gelen sayının iki basamaklı bir sayı olma olasılığı var mıdır? Çocuklar 1'den 6'ya kadar olan rakamlar var yüzlerinde. Üst yüze gelen bir basamaklı bir sayı olacaktır. İki basamaklı gelme olasılığı sıfırdır. Yani imkansızdır. Bir olayın gerçekleşme olasılığı 0 ile 1 arasındadır. Tabi imkansız olursa 0, 1 olursa kesin oluyor. Peki imkansız da kesin de değilse ne oluyormuş? 0 ile 1 arasında oluyormuş. Burada bir olayın olma olasılığı ile olmama olasılığının toplamı da 1'dir demiş. Örnekte de bir olayın olma olasılığı 3 bölü 7 ise olmama olasılığı 1'den 3 bölü 7'yi çıkardığımızda 4 bölü 7'dir. Biraz sonraki çalışmalarımızda daha iyi anlayacaksınız. Şimdi birinci etkinliğimizle başlayalım. Aşağıdaki olaylarda eşit şansa sahip olanları bulunuz. Eşit şansa sahip olayların olasılık değerini hesaplayınız demiş.
Bir paranın havaya atılması deneyinde paranın üst yüzüne yazı gelmesi olayı ile tura gelmesi olayı. Bakın, paranın iki yüzü vardır. Olası durumların sayısı 2'dir. Ya yazıdır ya turadır. İki tane olası durum vardır. Yazı gelmesi için bir yüzü yazı olduğu için bir tane olası durum vardır. Toplam iki olası durum var. İki yüzü olduğu için yazı gelme olasılığı 2'de 1'dir. Çünkü bir yüzü yazıdır. Tura gelme olasılığı da yine aynı şekilde iki yüzünden bir tanesi tur olduğu için 2'de 1'dir. İşte burada eşit şansa sahip olanları bulunuz demişti ya. Yazı gelme olasılığıyla tura gelme olasılıkları birbirine eşittir diyoruz. B seçeneğinde ne demiş? Şuraya acaba yazsak mı eşit şansa sahip diye yazalım. B'de ise bir kitaplıkta bulunan eşit kalınlıktaki bir İngilizce, bir matematik ve iki Türkçe kitabı arasından rastgele seçilen bir kitabın İngilizce kitabı olma olayı ile Türkçe kitabı olma olayını karşılaştıralım. Çocuklar, öncelikle kitapta toplam kaç tane kitap var ona bakacağız. Bir tane İngilizce, bir tane matematik, 2. 2 de Türkçe var, 4 tane kitap var. Bakın 4'ü paydaya yazacağız. Tüm olası durumların sayısı 4. Türkçe, İngilizceye bakalım. İngilizce kitabı kaç tane? Bir tane. O zaman 4'te 1'dir İngilizce gelme olasılığı. Türkçe gelme olasılığı ise 4 tane kitabın içerisinde 2 tane Türkçe kitabı olduğu için 4'te 2'dir. Sadeleştirdiğimizde de 1 bölü 2'dir. Burada ne diyeceğiz? Eşit şansa sahip değiller diyeceğiz. Çünkü Türkçe kitabı daha fazla olduğu için. 1'den 10'a kadar 1 ve 10 dahil numaralandırılmış toplar arasından rastgele seçilen bir topun numarasının 8 olma olayı ile 11 olma olayı. Şimdi bakın 8 olma olayı 1'den 10'a kadar kaç tane top var? 10 tane top var. Bir tanesi 8 olduğu için 10'da 1'dir 8 olma olayı. Ama 11 olma olayı nedir? 0'dır. Çünkü şuraya yazalım, 8 olma olayı 10'da 1. 11 olma olayı ise 0'dır. Neden 0'dır? Çünkü 11 yok torbanın içinde. Siz 11 olmayan bir torbadan 11 yazan top çekemezsiniz, imkansızdır. Dolayısıyla 0'dır. Burada da eşit şansa sahip değiller diyeceğiz.
Diğer bir ifademiz bakalım. Bir torbada bulunan eşit büyüklükteki 4 mavi, 1 sarı ve 1 turuncu kart arasından rastgele bir kartın seçilmesi deneyinde kartın sarı olma olayı ile turuncu olma olayına bakın demiş. Çocuklar bir tane turuncu var, bir tane sarı var. Direkt bunlara eşit şansa sahiptirler deriz. Eşit şansa sahipler çünkü sayıları aynı. Birer tane. Diğer bir ifademizde 30'un çarpanlarından rastgele birinin seçilmesi deneyinde seçilen çarpanın tek sayı olma olayı ile çift sayı olma olayı demiş. Burada 30'un çarpanlarını yazalım. 1 çarpı 30 30'dur. 2 çarpı 15 30'dur. 3 çarpı 10 30'dur. 5 çarpı 6 30'dur. Şimdi hangileri tek? 1, 3, 5, 15 tek olanlar. Kaç tane? 4 tane tek var. Kaç tane çift var? 1, 2, 3, 4 tane çift var. Dolayısıyla tek olma olayı ve çift olma olayında eşit şansa sahiplerdir. Evet. Burada da yine eşit şansa sahipler ya. Kaç tane var çocuklar? 2, 4, 6, 8 tane. 8'de 4 tanesi çift. 8'de 4 tek. Yani tek gelme olasılığı da 8'de 4, çift gelme olasılığı da 8'de 4. Bu yüzden eşit şansa sahipler. Sadeleştirirsek 1 bölü 2 de diyebiliriz. Yukarıdakine de aynı şekilde yine kaç tane top var, kart var? Şeyde 4 mavi, 1 sarı, 1 turuncu, 6 tane var. 6'da 1 turuncu, 6'da 1 sarı olduğu için eşit şansa sahiptirler. Evet, bakıyoruz. Asal rakamların her biri eş büyüklükteki kartlara yazılıyor. Kartlar arasından rastgele seçilen bir kartın üzerinde çift rakam olma olayı ile tek rakam olma olayına bakalım. Asal rakamları yazıyorum şimdi. 2'den başlıyor asal sayılar. 3, 5, 7 rakamları. Çocuklar burada zaten asal sayıların içerisinde bir tane çift sayı var. O da 2'dir. Çift olma olayı nedir? 4 tane karta bu sayıları yazıp torbanın içine attınız. 4'te bir tanesi çift olduğu için 4'te 1'dir. Asal sayıların içerisinde tek olma olasılığı bunların içerisinde yine 4 tane torbada top var. 3 tanesi tek olduğu için, tek rakam olduğu için 4'te 3'tür. İşte burada bir ne vardır? Eşit şansa sahip olmama durumu vardır. Buraya yazıyoruz. Eşit şansa sahip değiller diyeceğiz.
Evet, devam ediyoruz. Aşağıdaki verilen ifadelerde noktalı yerlere kesin olaydır veya imkansız olaydır ifadelerinden uygun olanını yazınız demiş. İçinde yalnızca kırmızı bilyelerin olduğu bir torbadan rastgele alınan bir bilyenin kırmızı olması kesindir. Çünkü hepsi kırmızı. Haftanın günlerinin yazılı olduğu kağıtların arasından rastgele alınan kağıttaki kelimenin ilk harfinin Z olması, çocuklar Z harfiyle başlayan haftanın bir günü olmadığı için imkansızdır. 80 sayfalık bir kitaptan rastgele açılan sayfanın numarasının 96 olması. Bakın 80 sayfalık bir kitap 96 olması mümkün mü? 96 tane sayfa yok. Mümkün değil. O zaman imkansızdır diyeceğiz. Evet, devam edelim. Günleri verilmiş: pazartesi, salı, çarşamba, perşembe. Yukarıda verilen kartlar arasından rastgele seçilen bir tanesinin üzerinde hafta sonuna ait bir gün yazması. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe hafta içi günleridir. Hafta sonuna ait bir gün yazması imkansızdır. İmkansız olaydır yani. 3'ten büyük asal sayılar arasından rastgele seçilen bir sayının çift olmaması. Bakın çocuklar, 3'ten büyük asal sayıların hepsi tek sayıdır. Hangisini seçerseniz seçin, rastgele seçtiğinizde çift olmaz. Çift olmaması demek de nedir? Kesin olay demektir. Kesin olaydır. Doğal sayılar arasından rastgele seçilen iki tek doğal sayının toplamının çift bir doğal sayı olması. Bakın iki tek doğal sayıyı hangisini seçerseniz seçin, topladığınızda sonuç çift bir doğal sayı çıkar. Kesin olaydır diyoruz. Evet, devam edelim. Aşağıdaki soruları yanıtlayınız. Bir torbadan rastgele çekilen bir topun kırmızı olma olasılığı 10'da 3 ise kırmızı olmama olasılığı kaçtır? Bakın bu şu demek. Torbada 10 tane top var. En az 3 tanesi kırmızı. Diğerleri nedir? Kırmızı değil demektir. Kırmızı olmama olasılığı da 10 tane topta 7 tanedir. Bunu işlem ile şu şekilde yapacağız. Olma olasılığıyla olmama olasılıklarının toplamı 1 olduğu için birden olma olasılığını çıkarırsak olmama olasılığını buluruz. 1 kere 10 10, 10'dan 3 çıktı 7. 7 bölü 10'dur diyeceğiz. Olmama olasılığı, kırmızı olmama olasılığı. Bir kitaptan rastgele alınan bir kitabın sosyal bilgiler kitabı olma olasılığı 90'da 1 ise sosyal bilgiler kitabı olmama olasılığı kaçtır? Yine birden olma olasılığını çıkarırsak 1 bölü 90'ı olmama olasılığı 1 kere 90 90, 90'dan 1 çıktı 89 bölü 90 olur. 90'da 89 olmama olasılığıdır.
diyoruz. Eşit büyüklükte kartlara yazılan sayılar arasından rastgele çekilen bir kartın üzerinde yazan sayının 5 olma olasılığı 8'de 1 ise 5 olmama olasılığı kaçtır? Yine olma olasılığıyla olmama olasılığının toplamı 1 olduğuna göre 1'den 1 bölü 8'i çıkarırsak olma olasılığını, olmama olasılığını buluruz. 1 kere 8 8, 8'den 1 çıktı 7, 7 bölü 8'dir diyoruz. Diğer bir ifademizde bir sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin kız öğrenci olma olasılığı 27'de 8 ise erkek öğrenci olma olasılığı kaçtır? Burada da kız olma olasılığını biliyoruz. Kız olmama olasılığını bulursak kız olmama olasılığı demek erkek öğrenci olma olasılığı demektir. Birden kız olma olasılığını çıkarıyoruz. 8 bölü 27'yi çıkardık. 1 kere 27 27, 27'den 8 çıktı. 19 bölü 27'dir. Erkek olma olasılığı diyoruz. Evet, dördüncü sorumuza bakalım. Yukarıda eş bölmelere ayrılmış çark rastgele çevriliyor. Çark durduğunda okun gösterdiği sayının 1 olması ile 2 olması olayı eşit şansa sahip olaylar olduğuna göre boş olan bölmelere yazılabilecek rakamların toplamı en az kaçtır demiş. 1 olma olasılığıyla 2 olma olasılığı eşit şansa sahip ise bakın çarkın üzerinde 2 tane 2 var, bir tane 1 var. O zaman biz bir tane daha 1 yapacağız çocuklar. Şimdi eşit şansa sahip oldular mı? Oldular. Çarkın üzerinde rakamlar yazıyordu ve yazılabilecek rakamların toplamı en az kaçtır demişti. Boş kalan dilimlere de ne yazabiliriz? Az çıkması için toplamlarının 0, 0 yazabiliriz. 0 da bir rakamdır. Dolayısıyla 1'dir diyoruz toplamları. 1 ile 0'ların toplamı 1'dir. Bu şekilde bu sorularımızı da bitiriyoruz. İlerleyen günlerde kanalımızda diğer konularımızın sorularının çözümlerini de yaparız. Abone olarak takip edebilir, arkadaşlarınıza tavsiye ederek kanalımıza katkıda bulunabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.